Ozilla şarkısı. Daha fazla şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutma. Sanmasınlar gittim, sanmasınlar bittim Kral geri döndü şimdi başlatınlar ritmi Kim demiş ki bitti, ben her zaman fittim Düşmanlarım çatır çatır çatlasın bak geldim Derler bana Godzilla Godzilla King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla Korkuyu herkes ondan Godzilla Godzilla Ölümle dans eder o Godzilla Godzilla Ateşim yakar seni Godzilla Godzilla King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla Korkuyu herkes ondan Godzilla Godzilla Ölümle dans eder o Godzilla Godzilla Ateşim yakar seni Kozin'la Benim adım Brom, benden oldun merhaba Üşüdüysen ateşimiz fazlasıyla var kıskananım çok ama takmıyorum bak Beni tanıyamadılar kanki galiba bunlar Gel ateşimde sana mangal yakayım Ama dikkatli ol yanma be canım Cehennemime hoş geldin can Sana göre ayarladım ortamımı gel bakalım Nasıl da korkuyorsun belli oluyor gözlerinden Ve seni bilmesinler yok onda görmesinler Boyum çok uzun seni göremiyorum neredesin lan Yenilgi nasıl bir şey Allah sana kardeşlerine Dediğiniz kadar vurun güçlüyüm Nefesim radyoaktif kükreyince beklemez Kendimi iyileştirebiliyorum Ölümsüz diye adım vurun hadi vurun hadi fark etmez Dediğiniz kadar vurun güçlüyüm ben işlemez Nefesim radyoaktif kükreyince beklemez Kendimi iyileştirebiliyorum Ölümsüz diye adım vurun hadi vurun hadi fark etmez Apcide adım çıktı ona inmez dokuza Ayaklarım çok büyükmüş Dedim <laughs> bak buna adı üstünde Godzilla Azer geçer Godzilla affetmez Godzilla Varmalısın farkına bana Godzilla Godzilla King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla, Godzilla. Godzilla Korkuyor herkes ondan Godzilla Godzilla Ölümle dans eder oh Godzilla Godzilla Ateşim yakar seni Godzilla Godzilla King Kong'u serer yere Godzilla Godzilla Korkuyor herkes ondan Godzilla Godzilla Ölümle dans eder oh Godzilla Godzilla Ateşim yakar seni Godzilla